Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 1 Ağustos Pazartesi Bursa At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde 9 koşu bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuda birinci altılıya, saat 3.30'da dördüncü koşuda ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. Saat 2'de birinci koşuda birinci altılıya başlar. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Buraya atın 7 numara Hayrat Hanım. Ali Kaplan'la Alternatif Bankolu. Takipte bir tay. 7 numara Hayrat Hanım Alternatif Banko'dur. Takipte bir tay arkadaşlar. Önce rakibi 5 numara Winterson Kurtelen taydır. İstanbul'da gelme. Daha sonra 8 numara Selanik Prensesi. 6 numara Zertas ve 1 numara Bayzeki diyeceğim arkadaşlar. 7 Alternatif Banko'dur. Rakip 5, 8, 6, 1. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Grey Legend, 4 numara Grey Arrow ve 2 numara Bossy Boy'u yazarak haş yapabilir. Saat 2.30'da ikinci koşu. Birinci altılıyan ikinci ayağıdır. Şartı 4. 4'te yukarı Araplar. 2 metre kum. Burada 5 numara Sur Şahin'i Alternatif Banko'dur. 5 numara Sur Şahin'i Alternatif Banko'dur. Önce rakibi 6 numara Sancaktar. Ali Yıldız'la 6 ile 3 eküldür. Daha sonra 4 numara Kutlu Şah. Daha sonra 2 numara Olgun Alp ve 7 numara Batınan diyeceğim arkadaşlar. 5 Alternatif Banko'dur. Rakip 6, 4, 2, 7. Arkadaşlar Dostman'ı önermedim. Dostman bende koşmaz. Sebebi uzun mesafede kazandığı yarış yok arkadaşlar. Ondan dolayı uzunda kazandığı pek bir yarışı yoktur arkadaşlar. Ben kendi şablonuma dahil etmedim. Dileyen arkadaşlarımız yazabilir. Ben de koşmaz. Saat 3'te 3. koşu. 1. altılıyan 3. ayağıdır. Şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Buraya ilk atın 5 numara Shining Glory. Daha sonra 3 numara Edge of the Victory diyeceğim arkadaşlar. 3-5 yeterli arkadaşlar.
Saat 3.30'da dördüncü koşu. İkinci altılıya başlar. Maiden, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar burada 6 numara Lalabani Banko diyeceğim. Mücahit Bayır'la. Arkadaşlar bu tayın yarışını beraber bir izleyelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Mücahit Bey bir kamçı vuruyor, at dışarı açılıyor. Daha sonra güzel bir sprint ile dördüncü oluyor arkadaşlar. Bakın beraber izleyelim.
Start verildi ve ilk koşu başladı Bursa'da. Yarışın liderliğini dıştan yaptığı ataklarla 4 numaralı İpek Yeli almaya çalışıyor. Onun dışına gelen 1 numaralı Blackpink temposunu biraz daha yüksek tuttu ve yarışa liderliği 1 numaralı Blackpink yapmaya başladı. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda yer tutan 3 numaralı Golden Star olurken hemen içinde bariyer dibinde 8 numaralı Neriman Sultan vardı. Şimdi Neriman Sultan dıştan ikinciliğe girerken 3 numaralı Golden Star 3. sırada kaldı. 1 boy kadar geride. Dördüncülüğe 9 numaralı Patricia girdi. Patricia'nın hemen yanında 6 numaralı Jasper var. 2,5 boy kadar geride içeride 4 numaralı İpek Yele. Onun dışında 2 numaralı Fly Tiffany sırasıyla Taylar virajı dönüyor. 1 numaralı Blackpink düzlüğe 1,5 boy farklı önde çıktı. İkincilikte dışta 8 numaralı Neriman Sultan var. İçeriden virajı 3 numaralı Golden Star aldı. Ortadan sarı kulaklıklı 9 numaralı Patricia atağa kalkarken dışarıdan da 6 numaralı Jasper'ın ve dışarı doğru açılan İpek Yele'nin atakları var. Düzeltiyorum, 5 numaralı İzmitli'nin atakları var. Farkı 4 boya kadar çıkardı 1 numaralı Blackpink. Son 100 metrede fark 6-7 boya kadar çıktı. 1 numaralı Blackpink ilk koşuyu Bursa'da Nevzat Avcı ile kazanıyor. İkinciliği 2 numaralı Fly Tiffany elde etti. Üçüncülük için 7 numaralı Lala Bunny ve
6 numara Lalabani Bankomuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mücahit Bey bir kamçı vurdu. At bayağı dışarı açıldı arkadaşlar. Bariyerin dış bariyere doğru gitti arkadaşlar. Tay bir tay. O zaman not almıştım. 6 numara bende bankodur. Saat 4'te 5. koşu. 1. altılıyan 5. ayağıdır. Handikap 15. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çim. Buraya 7 numara Guliyev Ali Kaplan'la alt açık bankodur. Bu da takip bir tay. 7 numara Guliyev alt açık bankodur. Önce rakibi 3 numara Raki Boy. Daha sonra 4 numara King Arel. 9 numara Bartu Efe. 11 numara Oğlum Özgür. 10 numara Turidi. 2 numara Derin Doğa. Ve 5 numara Power Smil diyeceğim arkadaşlar. 7 alt açık bankodur. Rakip 3, 4, 9, 11, 10, 2, 5 numara arkadaşlar.
Saat 4.30'da 6. koşu. 1. altılıya son ayağıdır. Açık 3, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Buraya atım 7 numara Special of Horses Barış Kurdula. Daha sonra 5 numara Yamaniko. 7-5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza 2 hafta önereceğim. 4 numara Stay Bird ve 1 numara Drago Fire diyeceğim arkadaşlar. 7-5 orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 4 ile 1'i değerlendirebilir. Saat 5'te 7. koşu. Handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Burada 1 numara Who Keeps You Banko'dur arkadaşlar. 1 numara Who Keeps You Banko'dur arkadaşlar. Arkadaşlar şayet 5. ayaktaki Guliye ve Banko atarsanız 1 numaranın yanına 2 numara King Bora ve 5 numara Sadi Şah'ı değerlendirebilirsiniz. Yani 1 numara bankomuzdur arkadaşlar. Tek bankoyla oynamak isteyen arkadaşlarımız 2 ile 5'i değerlendirebilir. Saat 5.30'da 8. koşu şartlı 3. 3 ve yukarı İngilizler 2 metre çim. Buraya atın 6 numara Silk Road 6 ile 8 ekündür. Daha sonra 9 numara Out of the Dark, 10 numara Kul Kızı, 5 numara Don Corona, pardon özür dilerim arkadaşlar. 5 numara Prens Göksu, 4 numara Don Corona, 1 numara Black Rock, 2 numara Şirinoğlu ve 7 numara Ana Henrita diyeceğim arkadaşlar. 6, 9, 10, 5, 4, 2, 1, 7 dedim arkadaşlar. Saat 6'da 9. koşu. 2. altılı son ayağıdır. Kısa vadeydi. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Buraya atın 2 numara Baba Nasip Mustafa Çiçek'le. Daha sonra 4 numara Ak Gobak. 10 numara Kıvılcım Kız. 7 numara Bak Gör. 8 numara Bandırmalı. 3 numara Naif Oğlu. Arkadaşlar 2, 4, 10, 7, 8, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza bir 4 attan önereceğim. 11 numara Tok Ateş, 13 numara Beyaz Köşk, 14 numara Zeytinyeli ve 12 numara Aden Persi diyeceğim arkadaşlar. Nevzat Avcı'yla 12 numara Aden Persi. Arkadaşlar ben Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta 2, 4, 10, 7, 8, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 11, 13, 14, 12 değerlendirebilir. Ve 6, 9, 10, 5, 4, 2, 1, 7 arkadaşlar. 1 numara Vukipsu Banko dedim arkadaşlar. 7-5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4 ile 1'i değerlendirebilirdik. 7 numara Guliyev Altaçı Banko dedim arkadaşlar. Rakip 3, 4, 9, 11, 10, 2, 5 dedim. 6 numara Banko dedim. Buraya 3, 5 dedim arkadaşlar. 5 numara Altaçı Banko dedim. Rakip 6, 4, 2, 7 dedim arkadaşlar. Buraya 7, 5, 8, 6, 1. Daha sonrasında da 3 ile 4'ü 2 yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben değerlendirmem bu şekilde. İkinci altılı bazda iki tane bankomuz var. Bir tane alternatif bankomuz var arkadaşlar. Birinci altılı üzerinde iki alternatif banko, bir de kurgu bankomuz var. Analiz bizde, en iyi kurgu sizler kuracaksınız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.